Merhaba Ferda, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sana birkaç sorumuz olacak üniversiteyle ilgili. Sen ilk yılında yurtta mı kaldın yoksa ev ya da apart mı tercih ettin?
Üniversitenin ilk yılında Kilyos'ta yurtta kaldım. Ve bu benim için çok güzel oldu.
Hı hı.
Çok öğretici ve farklı bir deneyim oldu.
Hı hı.
Hem orada hazırlık okulumuz vardı, onu okudum. Hem de arkadaşlarımı edindim. İlk arkadaşlarımı orada edindim. Hem de yurdun konumu çok güzeldi, deniz kenarındaydı. Ve İstanbul'un sakin bir köşesiydi. Ve İstanbul'u bilmediğim için de yurtta kalmam benim için çok güzel oldu. Herkese ilk yıl yurtta ya da apartta kalmasını tavsiye ederim İstanbul'a gelenler için.
Çok teşekkür ederiz. Bu soruyu çok aldık çünkü. Umarım onlar için güzel bir izlenim olur. Peki sen üniversitede ilk arkadaşını nasıl edindin? Yurtta mı edindin?
İlk arkadaşımı yurtta edindim tabii ki. Ben yurtta kat görevlisiydim. Yani kadınların işte kaldığı bölümdeki görevliydim. Yani 3-4 kişi vardı benim gibi görevli ama bazı günler biz yoklama alıyorduk yurtta. Hani böyle iş paylaşımı da yapıyorduk ve o sırada arkadaşlarım da oldu. Ve bir sürü insanı tanıdım ve iyi ki de böyle bir deneyimim oldu benim için yani.
Süper, gerçekten çok sevindim senin adına. Peki sen yeni üniversiteye başlayacak bir öğrenciye ne tavsiye edersin?
Öncelikle kendilerini hep geliştirmeye açık olsunlar. Kendilerini dış dünyaya kapatmasınlar. Mesela bir gün her sabah kalktıklarında kendilerine bir rutin oluştursunlar okula gitmeden önce. Her zaman ders saatinden erken uyansınlar ve güne enerjiyle, mutluluk dolu başlasınlar her zaman.
Gerçekten çok güzel tavsiyeler verdin. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.